Cihat ibadeti yapılırken dikkat edilmesi gereken hususlar bölümünün 15 tane madde saymışız. 15 tane maddenin 15.si sır saklamak. Bu çok önemli. 16.sı var ama buraya yazmadık. 16.sı nedir? Tutkunluk. Mesela burada tutkunluğu nasip olursa bunu da ilave edeceğiz. Yani cihad eden kimseler, cihad eden kimselerle çok tutkun olmaları gerekir. Bu tutkunluk yoksa o cihat teşkilatı çok fazla ileriye gidemez. Bakın dikkat edin. Yahudiler sadece kendilerinden alışveriş yaparlar ve bu onlarda büyük bir tutkunluk sağlıyor ve dünyanın her yerinde neresinde olursa olsun Yahudiler birbirlerini tanıyorlar. Bu tutkunluk vesilesiyle adamlar binlerce yıldan beri sürgün hayatında olmalarına rağmen varlıklarını devam ettiriyor. Biz ise Müslümanlar arasında tutkunluk yok. Bu 16.sı da buraya yazmadık 16.yı. 15'te bitirdik burada sır saklamak diye.